Tabii onu kimse alamaz, doğru.
<laughs> Onun için bir defa alınıyor bu zaten.
Kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim sana. Ben Galatasaray'ın yaptığını aşağılamak için bir şey söylemiyorum.
Ha sen Türk futbolu adına genelde diyorsun.
Fakat bütün hepsine baktığın zaman bir arpa boyu ilerleyememişiz. Onun için de bunun adı tesadüften öteye asla geçmez. Bir de bir şey söyleyeceğim sana. O zamanki UEFA Kupası'nın adı neydi?
UEFA Kupası.
UEFA.
UEFA Kupası'ydı. Şu anda ne?
Evet. Avrupa Ligi.
Avrupa Ligi. Şimdi Fenerbahçe 1959 yılı öncesi şampiyonlukları istiyor değil mi?
Evet abi.
Ve verin kardeşim diyor. Fener'in de verin, Beşiktaş'ın da verin, Ankara Gücü'nü verin, Vefa'nın verin. Hepsini istiyoruz değil mi? Böyle bir şey. Diyorlar ki ya işte o zaman ismi başkaydı. Türkiye 1. Ligiydi. İşte bilmiyorum Türkiye yerel ligiydi. Türkiye deplasmanlı ligti. O zaman lig yoktu ki diyorlar. E şimdi o zaman onu kabul etmiyorsan şu anda var mı UEFA Kupası diye bir kupa?
Yok.
E ben de Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kabul etmiyorum kardeşim. Şu anda var mı UEFA Kupası diye bir kupa?
Yok.
Yok. Avrupa Ligi diye bir lig var şu anda.
Evet abi.
Yıllar 23 yıl önce de kalmış bir UEFA Ligi şampiyonu olmuşsun.
Evet.
O zamanki ismi UEFA Ligi'miş, bu zamanki ismi Avrupa Ligi. Sen benim 1959 yılı öncekilere çeşitli isimler takarak ne dedim mesela? Deplasmanlı Lig, işte ne bileyim ne ligi, 1. Lig, İstanbul Ligi, Ankara Ligi, İzmir Ligi, Türkiye Ligi, bir sürü ismi vardı biliyorsun yapılan şampiyonaların o dönemde.
Evet.
Bunlara gülerek bakıyorsun, burun kıvırarak bakıyorsun. O zaman ben de senin UEFA kupana burun kıvırarak bakarım kardeşim yani. İsmi değişmiş bir kupanın olmasa o kupanın değerini götürmez. Onu anlatmaya çalışıyorum esasında ben. Burada esasında benim yaptığım şey ironi.
Tabii.
Tamam mı? Şeylerimiz de, izleyenlerimiz de yanlış anlamasınlar bazı şeyleri.
Doğruyu anlasınlar istiyorsun.
Ha, doğruyu anlasınlar istiyorum. Bu da nedir? Kardeşim hiçbir şampiyona, hiçbir kupa asla değersiz değildir. Tıpkı Galatasaray'ın 23 yıl önce aldığı UEFA Kupası gibi. Şimdi ismi değişen Avrupa Ligi Kupası olan ama o dönem ismi UEFA Ligi Kupası olan kupa gibi hiçbir kupada değersiz değildir. Yani o dönemin deplasmanlı ligleri de değersiz değildir. O zaman 10 takımla mesela deplasmanlı lig yapmışlar.
Evet.
Birileri şampiyon olmuş değil mi? O lig de önemlidir.
Şu var abi ama bak oradaki en büyük çelişki ne biliyor musunuz?
Yok da UEFA Kupası'na, Lig Kupası'nı nasıl bir araya Emre bu 1959'a getirdi onu anlamadım.
Sadece Evren abi şunu ekleyeyim bak. Bak. Orada şöyle bir ayrıntı var.
O ayrı bir şey. Bizim ligimiz o.
Bak Fenerbahçe bir Eskişehirspor'a diyor ki 1933'te hem biz şampiyonuz hem Eskişehirspor. Bir de Gençler Birliği'ne diyor ki 1938'de hem biz şampiyonuz hem Gençler Birliği.
Algı yapma, öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
İddiaya girelim mi?
Abi adam yok diyor yani.
İşte ne iddia girelim?
Niye iddia giriyorsun ya?
Ya ben gittim.
Hadi girin abi.
İddiaya girelim mi?
Abi adam
Tamam ekip olarak girin ama.
İddiaya girelim mi?
hukukçu.
Tamam.
Tamam fark etmez abi, adam
Tamam.
Biliyor yani.
Ya ya da hukukçu olsun, ne alakası var ya?
gazeteci, yılların gazetecisi.
Ben
Spor adamı.
Ben gittim.
<laughs> iddiaya girelim mi?
O dönem biliyorsun.
Tamam girin abi ama
Girelim mi?
Hep beraber o dönem biliyorsun hep beraber biz TV100'de program yapıyorduk.
ekip olarak.
Evet.
Ben gittim Fenerbahçe Müzesi'ne, şöyle bir tane kitap vardı biliyorsun, Galatasaray tarihin yazıldığı bir kitap.
Evet.
Onda o Galatasaray tarihin yazıldığı kitabı da şeye getirdim. Bizim stüdyoya getirdim, hatırlıyorsunuz.
Bizim şeye getirdin. Aynen öyle.
Stüdyoya getirdim. Galatasaray tarihin yazıldığı kupa. Galatasaray tarihi de 1959 yılı şampiyonluklardan bahseden bir tarihi kitaptır. Çok böyle bir kitap. Hatırlıyorsun değil mi o kitabı?
Evet.
Şimdi Fenerbahçe Oynamadığı, kazanmadığı bir şey istemiyor. Kimse de zaten oynamadığı işte.
Bak ben başka bir şey dedim ama.
Öyle bir şey yok.
Fenerbahçe aynı yıl hem Eskişehirspor hem de Gençler Birliği.
Bu
Takımları karıştırabilirim.
Doğru mu bu Emre abi? Var mı öyle bir şey?
İki takıma şampiyonluk istiyor.
Ha?
İddiaya girelim mi?
işte nereye giriyorum?
Kenan iş istiyordu.
Abi ekip halinde bir şey.
Ben bunun köşesini yazdım. Ali Koç elleriyle hem Eskişehirspor'a, Eskişehir Demir de olabilir. Şeye veriyor, kupa veriyor. Hem de Gençler Birliği'ne veriyor hem de kendileri talep ediyor. Bunun köşesini yazmıştım. Lütfen bunu bul hızlı bir şekilde.
Ekrana getirin.
Ha.
Bir yıl olmuştur herhalde. Bütün köşe yazarından bul.
<laughs>
İddiaya mı girdiniz?
İddiaya girdik.
Ya senin abi senin köşe yazın,
Tabii iddiaya girin abi. Sonuçta boş bir şey yapmayın, koymayın ortaya.
Neyine?
senin köşe yazın bu.
Yo, belgeleri orada koymuştum.
Hayır ki senin köşe ben de getiririm buraya belki. Bir gün otururuz burada program yaparız.
<laughs> Abi
Ben sana o günde getirdim koydum. Öyle bir şey yok.
Ama adam belgeli koymuş önüne seni.
Fenerbahçe'nin
ben yazısını yazdım diyorum.
kupaların hepsi müzede duruyor. Tamam mı? Hepsi müzede.
Aynı UEFA kupası gibi değil mi abi?
Gelsin aynı UEFA Kupası gibi.
Tabii.
Hepsi müzede duruyor. <laughs> Gelirsin ben sana gösteririm bak derim 1959, 58, 50 al neyse. Tarih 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 hepsi kupası biliyorsun.
Ya
O dönem gittik çekim yaptık şeyde müzenin içerisinde.
abi haklısın. Mesela TFF 1. Lig'de de bu yıl Samsun bir şey aldı. Onlar da yıldız istiyormuş ama.
Ne?
TFF 1. Lig'de de diyorum Samsun aldı ya, şampiyon oldu ya.
Ayrı bir lig ama. O alt liglerde ama. Şimdi yukarıdaki lig farklı, alt lig farklı.
Ama o zaten bak problem orada. Galatasaray'ın iddiası şu, diyor ki burada bir profesyonellik yok. 1923 ile 59 arası mahalli ligler var, şehirsel ligler var, ordu ligleri var. Dolayısıyla mesela Eskişehir, Eskişehir bölgesinde şampiyon olmuş.
Ya
Gençler Birliği Ankara bölgesinde,
öyle bir şey.
Bölgesel ligler vardı.
Fenerbahçe İstanbul bölgesinde şampiyon olmuş.
Bölgesel ligler.
Bak şimdi bunlar hep kulaktan dolma bilgiler.
Dolayısıyla onların her birine yıldız verilmez.
Bak kardeşim bunların hepsi kulaktan dolma bilgiler.
Yok ben araştırdım.
Bunlar Galatasaray tarafının, cenahının özellikle de bu Twitter algıcılarının böyle ortaya attığı minik minik şey, hani istemesin Fenerbahçe almasın 5 yıldız diye şeyler.
Abi ben köşe yazımı yazdım. Keşke başkan gelse benimle bunu konuşsa.
Tamam bunların hepsi başkan konuşuyor, çıkın diyor karşıma.
Ben çıkarayım.
Ya sen çıkma kardeşim, sen kimsin?
<laughs> Niye öyle şey?
Galatasaray yönetici çıksın diyor.
Ben gariban bir vatandaşım ya, bir çıksın bana.
Ben diyor Galatasaray yöneticilerle oturalım konuşalım diyor bunu.
Yönetici olarak.
Hiçbir Galatasaray yönetici yanaşmıyor konuşmaya, ben anlamadım gitti.
Biz şampiyonluğumuzu alalım da abicim.
Niye yanaşmıyor?
O
İstediğiniz televizyonda diyor, istediğiniz yerde.
geçti o iş.
İsterseniz diyor Galatasaray televizyonda bile geliriz dediler yani. Galatasaray televizyonda orada konuşalım dediler. Yok abi kapı duvar. Çünkü Galatasaray tarafının söyleyeceği bir şey yok.
Onlar da bazı şeylerin farkında.
Şimdi bak profesyonel değil diyor. Bak yine kulaktan dolma bir bilgi. Kardeşim profesyonel ne demek? Ne demek profesyonellik? Bir işten canlı kazanıyorsan, tamam canlı alıyorsan bir iş karşılığında.
Profesyonel mi? Evet. Evet.
Mesela biz buraya gibi profesyoneliz değil mi?
Tamam.
Evet.
Evet.
Para alıp da buraya geliyoruz yani.
<laughs> Canlı oturuyoruz.
Ha canlı almadan gelmiyor. Bu profesyonel bir iş şu anda yaptığımız bir iş.
Abi tamam özür diliyorum.
Şimdi bak ben
Bak bir dakika bir dakika. Çok haklısın. Çok abi.
şimdi giderim ne bileyim bir tane çocuğun telefonunda konuşurum. O profesyonel bir iş değildir.
Abi seni tamam çok haklısın, Emre abiden özür diliyorum.
Anladın mı? Ha.
Çünkü arkadaşlar bu ülkede bölgesel amatör ligde, süper amatör ligde insanlar para kazandığı halde futbol oynamıyorlar.
Ha.
Zaten bedava.
Şimdi profesyonel değil diyorsun. Onlar da profesyonel ligler.
Abi amatör adı üzerinde amatör.
Profesyonel ligler var.
Futbolun profesyonelliği başka bir şey.
Profesyonel ligler var. Anlatacağım zaten.
Tamam işte.
Oraya da geleceğim.
Amatör ligde adam para kazanıyor.
Oraya da geleceğim.
Bal liginde para kazanıyor musun abi?
Senin
Yok.
Tabii ki kazanıyorlar.
Nasıl yok? Yılda 1 milyon lira para alan futbolcu var Bal liginde.
Var var var.
Ben bilmiyorum. Bal
kardeşim
Var var.
liginde yok ben.
Adam amatör.
Var.
sen onun
Birinci amatör kümede alıyor herif.
Başlayalım o zaman abi şimdi Evren abi.
lisansı amatör.
Hayır.
Vallahi var.
Lisansı amatör.
Başlayalım abi.
O amatör işte.
Amatör lisansı o.
Statü amatör.
Ama baktığın zaman şeye Genele baktın statüsü amatör.
Tamam ama Futbolda sen kelime anlamına bakmayacaksın ki hukuki karşılığına bakacaksın.
Genele baktın profesyonel değilmiş o. Sen
Biz genel Türkçe karşılığı konuşmuyoruz. Hukuki anlam mahiyetini konuşuyoruz.
profesyonel iş yapıyor musun? Profesyonel iş yapıyor musun?
Bak başka bir şeyden bahsediyorum.
Bak bir dakika.
Amatör olan futbolcunun amatör statüsünde para aldığı halde burada amatör yazar.
Dinliyor musun? Ha.
Bu bir hukuki lisanstır, tamam mı abi?
Tamam. Evet, evet.
Dolayısıyla para aldığı halde amatör olarak oynuyor.
Bizim Erenköy'de Kozyatağı'nda amatör kulüpler vardı.
Evet, para veriyorlar onlara.
Amatör kulüpler vardı. 3 liraya 5 liraya topu çalıp oynatırlardı. Gel kardeşim.
Para alıyor mu abi?
Gel derdim 3 liraya 5
Alıyor.
Para alıyor mu?
lira. Şimdi
Yılda 1 milyon alan bal ligi topçusu var ya.
Alıyor, alıyor. Var var.
Yılda 1 milyon alan bal ligi topçusu var.
bu şey, bu profesyonel.
Şu anda var mı hala?
Var.
Şimdi
Göndersene beni bir yere.
Var var.
bana kardeşim şunu söyle.
40 yaşına geldim 1 lira.
Oynarım, ne var bal liginde?
Bana şunu söyle sen. Sadece şunu söyle. O zaman Galatasaray kulübünün üzerinde neden 1905 ibaresi var?
O kuruluşu.
Ne iş yapıyormuş kurulduğunda? Et mi satıyorlarmış? Demir ticareti mi yapıyorlarmış?
Ama bak şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorlarmış?
Bu da güzel ama.
O da farklı.
Bu da güzel ama.
Ne
Hayır, o da yanlış bakış açısı.
Bu da güzel
<laughs>
Neden?
ama.
yapıyor oğlum?
Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş hangi ülkenin takımları?
Ha.
Türkiye'nin.
Türkiye Cumhuriyeti kaç yılında kuruldu?
Evet.
1923.
Evet.
O zaman Türkiye'nin takımı mı değil diyelim yani.
He.
Manasız bir bakış açısı. Bu
1923'te
takımların o yılda kurulmuş olması demek belki bir şey söyleyeyim mi? Belki Beşiktaş'ın futbol faaliyeti 1920. Bilmiyorum.
bir şey söyleyeceğim. Bak bu durum ne biliyor musun?
Jenerik senaryo. Bu Beşiktaş'ın kuruluşuna, büyüklüğüne halel getirmez ki. Ya da bu takımların Türkiye kulübü olduğuna helal getirmez.
Kardeşim
Ama bu takımlar 1959'a kadar bir profesyonel anlamda hukuki mahiyette lig oynamadılar.
bir şey daha söylüyorum sana.
Aynı anda iki kupa alan şey olmaz, şampiyon olmaz.
Getir şuraya, getir şuraya. Türkiye Futbol Federasyonu logosunu getir. Kaç yazıyor üstünde?
O da kuruluş tarihi. Bak yine benim dediğime
Futbol Federasyonu'nda şey yapıyormuş.
Kuruluş tarihi.
Futbol Federasyonu'nda et süt kurumuymuş esasında.
Ama bak bu da mantıklı biliyor musun?
Ondan sonra böyle bir oluyor. Ya Türkiye Federasyonu ne demektir?
Şimdi
Federasyon bir organizasyonun başıdır kardeşim.
evet, aynen.
Demek ki ortada bir organizasyon var.
Aynen. Doğru.
Yapılan bir organizasyon var federasyon tarafından.
Doğru.
Amatör ama.
Dolayısıyla bu organizasyonu yönetiyor bu adamlar.
Evren abi bir dakika, aradan bir şey söyledim.
Lig yok o zaman. O zaman lig yok.
Bir daha söylesene.
Amatör abi, lig yok o zaman.
Türkiye'de şu anda Kickbox Federasyonu var.
Ha.
Tamam.
Baba sen Metin Oktay amatör değil mi?
Muay Thai Federasyonu var. Bunlar ama abi amatör
Ha?
Amatör o dönemde
oynuyorlar tabii.
<laughs> Amatör ruhla oynuyorlar.
oynadı. O dönemde oynadıysa
Tabii. Bak
Ya ben
<clears throat> ligin adı öyle.
başka bir şey söyleyeceğim.
Ligin adı öyle.
hayatımda bu kadar rezalet arkadaşlar, bu kadar kendi tarihini bir kenara atan, sadece her şey.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika abi anlatıyorum.
Türkiye
Abi bir
Dur adam
Cumhuriyeti'nde
dakika ya. Bugün
Kardeşim bir
bitirsin ama abi
ilan etti
dakika.
bitirsin.
UEFA Kupası'nın günü. Bana ne 1959'dan ya?
Kardeşim bak.
Konuyu saptırdınız, başka yere götürdünüz.
Bir saniye bir şey anlatıyorum.
Bir dakika, ben onu konuşacağım abi.
Bir şey anlatsan anlatırsın.
Ya 1959'da ne
Durun sen en son konuş.
Benim sana söyleyeceğim şey şu.
alakası var bu işin?
Bu kadar kendi tarihini çöpe atan, ya şimdi senin ecdadın kim? Osmanlı değil mi bizim ecdadımız?
Evet.
Evet.
Biz o Türkiye Cumhuriyeti kuruldu, Osmanlı çöpe mi atacağız?
Evet.
Ha? Çöpe mi atacağız?
Güzel örneklemeler de var burada.
Bu kadar kendi baba hakkı çöpe mi atacaksın?
Dolduruyor altını aynen. Doğru.
Lefter Küçük Andalya'sı çöpe mi atacaksın?
Doğru.
Metin Oktay diye övünüyorsun. Gidiyorsun ismini veriyorsun sağa sola. Çöpe mi atacağım?
O zaman tamam Osmanlı Devleti diye devam etseydin.
Abi çöpe mi atacağım?
Niye Türkiye Cumhuriyeti diye adını değiştirdin?
Çöpe mi atacağız o zaman?
Çöpe atmıyorsun, adını niye değiştirdin o zaman?
Çöpe atmıyoruz bunların hiçbirini.
Tamam niye değiştirdin, adını değiştirmeseydin?
Ama federasyonun ismi değişti mi?
Neyin?
Değişmedi.
Abdülhamit saygı duyuyorsun değil mi?
Ama federasyonun ismi değişti.
Herhalde saygı duyuyorum ben.
Tamam ama Türkiye Cumhuriyeti diyeceğim mi?
Abdülkerim'e bu arada Abdülhamid'e saygı duyanlardanım ben yani.
Tamam ben de saygı duyuyorum.
Ha o da sen çöpe atıyorsun işte her şeyi.
Niye saygı duymuyorsun? Hayır, nasıl çöpe atıyorum abi? Sen Türkiye Cumhuriyeti diye adını kurduktan sonra çöpe mi atmış oluyorsun?
Hayda.
Hiçbir şey insanlar ecdadını adam Viking,
Abi 4 takımda 8 takımda lig mi olur ya?
Aynı anda iki...
adam Viking kardeşim.
Mahalli lig, mahalli.
Danimarka Vikingler övünüyor hala adamlar Anladın mı?
Bak tamam Ben şimdi abi
Bizim kadar sadece şurada 3 tane 5 tane şampiyonluk için adam bütün tarihini çöpe atmaya hazır.
hayır bak şimdi ben anlatayım.
Bunlar böyle.
Sen niye kabul etmiyorsun? Bir dakika abi, o da bir anlatsın.
Neden 2 tane şampiyonluk ötekisi kalacak?
Tamam Emre abi bak.
Neden kabul? Senin anlattıkların beni ikna etti.
Bak iki tane şampiyonluk o tarafa gitmesin de bu tarafta kalsın diye tarihi yok eden bir kulüp asla göremezsin hayatta yani.
Tamam.
Bu inan üzülüyorum genç arkadaşım.
Galatasaray öyle bir kulüp değil.
Gerçekten üzülüyorum.
Nereden çıktı o?
Diyeceksin kardeşim ya bu yıldız mıldız işlerini falan boş verin de bu adamların bu kupası var. Bizim de böyle bir tarihimiz var. Bizim de Metin Oktay'ımız var.
Evet.
Lefter'imiz var. Neler neler var daha. Övündüğümüz bin tane adam var. Yani bunların hepsini ben nasıl çöpe atayım ya?
Hepsine saygı duyuyoruz değil mi?
Şimdi tamam ben
Doğru, doğru.
Nasıl bunların attıkları golleri çöpe atayım?
tamam. Okan abi
Ben bu kadar hakim değildim.
Çöpe atmıyoruz.
lütfen bak
O Metin Oktay vurmuş, ağına
Bak, beni
Okan abi, Emre abi tamam.
gelmiş.
ikna etti. Beni ikna etti.
Tamam Okan abi bir dakika beni dinle.
Ben bu kadar...
Çok çok hızlı anlatacağım. Bu konuyu sonra değiştirelim. Yarınki maçı konuşacağız. Galatasaray'ı konuşacağız. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1923 kuruluşu.
Tamam.
Demokratik tarihimiz 1923'te Cumhuriyet'le başladı. Yüksek Seçim Kurulu konuşuyoruz değil mi? Yüksek Seçim Kurulu Türkiye'nin seçim işlerine bakar. Yüksek Seçim Kurulu kaç yılında kurulmuş biliyor musunuz? Logosunda ne var? 1950. Yani bu ülkede 1950'den önce demokrasi yok mu diyeceğiz? Diyemezsin. Değil mi? Türkiye Cumhuriyeti. O da 1950 yazıyor. Şimdi bir ülkenin federasyonunun, Yüksek Seçim Kurulu'nun kuruluşunun belli bir tarihte olması ondan önce ya da ondan sonra o zaman bizim kulüplerimiz 1923'ten önce yoklar mıydı? O zaman Fenerbahçe tarihini 1923 bir dakika ya bir dakika.
Herkes tarihine sahip çıksın.
Fenerbahçe o zaman tarihini 1907 değil de 1923 diye güncellesin. Futbol Federasyonu'ndan sonra kurulan şampiyonlukları sayıyorsan bu bir. İki. Dur abi bak ben seni kesmedim. Sabırla dinledim. Eğer karşındakini dinlemeye tahammülün yoksa demek ki haksızsındır.
Herkes,
Bak sakince dinle şimdi.
sen dinlemiyorsun.
Bak dinle.
Abi küçüğe bak.
Dinle,
Sen dinlemiyorsun
Oğlum.
dinle, sakin.
beni. Herkes bak güzel kardeşim.
Sakince beni dinle. Bak. Şimdi şu anda yaptığın şey manipülasyon.
Herkes tarihine sahip. Utanmayın tarihinize.
Sen tarihinden utanmış oluyorsun.
Tarihinle utanma.
Eğer sen bak dediğim şeyler birebir örnek.
Tarihinle utanıyorsun. <laughs> Utanıyorsun. Tarihinle utanıyorsun.
Sen eğer demokrasi bak az önce Emre abi
Ben utanmıyorum tarihimden. Benim şampiyonluklarım var diyorum.
Kim tarihinden?
Kupalarım var diyorum benim tarihimde.
Galatasaray mı tarihinden utanıyor?
Evet bu utanıyor
Emre abi müsaade
Öyle
Galatasaray tarihinden.
et.
bir şey yok abi.
Emre abi bak.
Galatasaraylı utanma, onu anlatmaya çalışıyorum.
Emre abi şu anda bak boğuntuya getiriyorsun.
Ey Galatasaraylı utanma.
Manasız bir iş yapıyorsun.
Utanma.
Ben seni dinliyorum.
Bağırma. Boşuna bağırma.
Senin yaptığın şey sadece boğuntuya getirmek.
Utanma. Galatasaray tarihinden utanmayın Galatasaraylılar.
Bakın arkadaşlar. Tamam.
Onları da sevin.
Hayda.
Evren abi.
Ali Sami Yen'den
Emre abi.
Hayda.
utanma. Bak şurada ismim var.
Şu anda yaptığın şey sadece bağırarak baskı
Ali Sami Yen Stadı. Ali
Boş muhabbet.
yapmaya çalışmak.
Sami Yen Stadı kurucusu kim?
Ve içi boş şekilde konuşuyorsun. Şu anda seyircimiz
Galatasaray kurucusu kim?
Ali Sami değil mi?
inan bana bundan ciddi anlamda rahatsız oluyor.
Bakayım şuraya. Senin bağırmandan rahatsız oluyorum.
Ali Sami Yen'in olması, Şükrü Saraçoğlu'nun olması, Fenerbahçe'de Lefter Küçükaragözyannis'in olması bunların profesyonel anlamda futbol oynadığı anlamına gelmiyor.
Benden rahatsız oluyor. Bak dur abi. Bak Sami Yen. Ha. Bak Ali Sami Yen kimdir?
Bizim söylediğimiz de tam olarak aynı anda iki kupa veriyoruz sen.
Ali Sami Yen. Bak 1886'da doğmuş arkadaşlar.
Bunlar şampiyonluk olmadı. Anladın mı sevgili Emre abiciğim?
Ali Sami Yen.
Bak sana çok basit büyük harflerle anlatıyorum ki belki anlıyorsun.
Bak şurada stat var bir tane yanımızda. Stat çok yanımızda. Stat hemen şurada. Stat şurada hemen. Kimin ismi var biliyor musunuz arkadaşlar stadın üstünde? Gururla övünün. Ali Sami Yen Efendi'nin İsmi var. Stadın üzerinde yazıyor. Ali Sami Yen Efendi 1886'da Kandilli'de doğmuş, tamam mı?
Ali Sami Yen'in olması Galatasaray'ın o dönem profesyonel futbol oynadığı anlamına gelmez. Bak tamam, bunda ne alakası var?
Övünün. 3 tane kupa o tarafa geçmesin diye ki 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 ki
Bunda ne alakası var?
Böyle
Ya Fatih Sultan Mehmet'le övünüyorsun.
tarihle dalga geçenlere asla kanmayın arkadaşlar.
Fatih Sultan Mehmet Türkiye Cumhuriyeti lideri mi?
Övünürüm.
Bu ne saçma düşünce ya?
Övünürüm. Fatih Sultan Mehmet benim ecdadımdır.
Bu ne? Ya ne alakası var?
Sen övünme.
Ya bak, Fatih Sultan Mehmet'le övünmen Türkiye Cumhuriyeti lideri olduğu anlamına mı gelir?
Sen övünme istersen övünürüm. Ben övünürüm. Ben övünürüm. Övünürüm.
Ya da Fatih Sultan Mehmet varken bu ülkede, özür diliyorum, demokrasi olduğu anlamına mı gelir?
Ben Fatih Sultan Mehmet'le övünürüm. Kanuni Sultan Süleyman'la övünürüm. Yavuz Sultan Selim'le övünürüm.
Ne saçma sapan konuşuyorsun?
Ali Sami Yen'le de övünün Galatasaraylılar. 1886'da doğmuş sizin kurucunuz olan Ali Sami Yen'le övünün.
abicim şimdi gelelim şu 17 Mayıs'a.
Tamam.
Sizin
17 Mayıs'a gelelim abi.
Dur abi bitirsin bir.
kurucunuz var.
Boş muhabbet var.
Bak boş bak, hakikaten şuna çok
Ya
Bak, benim lafıma boş deme kardeşim.
üzülüyorum.
yok çok
Şuna çok üzülüyorum.
Sen işine bak.
çok karşılıklı.
Tamam, bitirdim mi abi?
Benim lafıma boş deme bir dakika hop.
Bitirdim mi?
Yok boş değil de boşu
Boş muhabbet.
Benim lafıma boş muhabbet
boşuna tartışıyorsunuz.
Boş muhabbet, susmuyorsun ki.
yapma. Sen boş yapıyorsun.
Boşu boşuna.
Susman lazım.
Sen boş yapıyorsun.
Ya burada biraz ciddiyet abi. Bir şey konuşurken sen susacaksın ya.
Sen boş yapıyorsun. Sen boş yapıyorsun.
Ben konuşuyorum.
Susmuyorum.
Susacaksın.
Susmuyorum. Susmuyorum.
Senin işin. Ben konuşurken susacaksın abi.
Susmuyorum. Ne yapacaksın?
Susman lazım.
Susmuyorum.
Ya tamam artık.
Susacaksın.
Susmuyorum. Ya susmuyorum.
Susacaksın.
Ya
Ben seni dinliyorum, sen beni
Ya
Allah Allah.
dinleyeceksin. Karşılıklı tartışalım mı?
susmuyorum kardeşim. Ya susmuyorum.
Sırayla konuşun.
Karşılıklı tartışalım mı?
Susmuyorum.
Ne yapacağız yani?
Ya susmuyorum.
Bunu kedi köpek oyununa mı dönüştüreceğiz?
Boş boş falan ne demek ya?
Boş konuşuyorsun şu anda.
Boş konuşuyorsun. Sen boş konuşuyorsun kardeşim.
Ben konuşurken girme araya. Ben konuşurken girme araya.
Sen boş konuşuyorsun.
Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Sen boş konuşuyorsun.
Yok Fatih'e saygı duyma, yok ona saygı duyma.
Şimdi o
Bu boş konuşmaktır ya. Dolu
Boş konuşan
zaman.
konuşursan ben de dolu olur sen.
sensin. Bir daha bana boş konuşuyorsun filan deme.
Bana tahta bana vurma bak, o masaya vurma.
Bana bir daha boş konuşuyorsun filan deme.
Bu senin racon yanındaki boş
Bak
Sakin olun,
konuşuyorsun.
bak boş konuşuyorsun
sakin.
Boş boş konuşuyorsun.
deme.
Dolu konuş o zaman.
Hadi kardeşim işine bak.
Tamam mı kardeşim?
Hadi hadi.
Tamam. Ya hadi sen şu terbiyesiz hallerine bak ya.
Hadi hadi. İşine bak.
Ne
Ya Emre.
İşine bak.
yapıyorsun yani?
İşine bak.
Ya bu işleri bırakın
Abi.
İşine bak.
Kaç yaşında
abicim.
Hadi.
adamsın?
Hadi.
Masaya vuruyorsun.
Yürü. Boş konuşuyormuş.
Hadi çık git.
Çoluk çocuk bana boş konuşuyor.
Boş konuşuyorsun tabii. Boş konuşuyorsun tabii.
Ya işte.
Terbiyesiz.
Ya bırak ne yapıyorsa yapsın ya. Bırak ya.
Ya
Bırak ya, ne yapıyorsa yapsın ya.
Abi.
Ya bırak.
ne gerek var ki buna?
Ya bırak işte. 2 saattir arkadaşlar bak söylüyorum. Saçma sapan bir muhabbet, böyle bir diyalog olur mu ya? Biz konuşurken va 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 va. O konuşurken aman aman bilmem ne.
Tamam da olay zaten başka.
Ya bir dur Evren abi ya. Biz de konuşalım ya.
Tamam konuşun da.
Kendi olduğumuz yerde konuşamayacak mıyız? Bizim de bir fikrimiz var. Ne alakası var bunun? Sen Fatih Sultan Mehmet'i sevmiyorsun. Sen Abdülhamit'i sevmeyenlerden olabilirsin. Bunun bunlarla ne alakası var ya? Yani kendince bizi toplumun belli bir kesiminin önüne atacak. Kendisi de oradan takdir görecek. Bu ne çapsız bir hareket ya. İnsanda biraz düşünce olur ya.
Ya
Yani onun düşündüğü kadar ben düşünemiyor muyum? 59 öncesi şampiyonlukları ya var ya yok. Kalk burada masalara vur. Boş boş konuşmazsa beni kesmezsen boş konuşuyorsun demem ben de sana. Sen burada boş konuşuyorsun diyorsun. Sana bir şey demiyor. Dönüp bana yok boş konuşuyorsun diyemezsin. Masalara vurmalar. Yani şu hareketi boş bir muhabbet.
ben boş konuşur derken olayın birbirinize karşı aynı anda aynı şeyleri söylüyorsunuz.
Hadi bıraksın gitsin işine ya. Yok öyle bir şey. Hayır abi. Evet.
Duyulmuyor ki, hiçbir şey anlaşılmıyor.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bomboş bir muhabbet. Saçma sapan bir diyalog.
Tamam mı abi? Ya karşılıklı konuşacağız ya.
Keşke olmasaydı.
Burada karşılıklı konuşacağız abi. Ben senin sözünü kesiyor muyum Evren abi?
Yok. Beni de kesmiyor.
Okan abi seni kesiyor muyum?
Bazen biz birbirimizi kesiyoruz ama seni kesmiyor. Sen bizim kesmiyorsun. Allah var bazen.
Adam niye benim sözümü kesiyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Emre abi de oluyor şimdi. Ya o da belki yanlış anlamış olabilir. Sen de yanlış olabilir.
Ya niye sözümü kesiyor?
Şimdi
Ben burada konuşamayacak mıyım? Yani Galatasaray'ın 1959 öncesi şampiyonluklarıyla ilgili fikrini beyan edemez miyim ben abi? Evet. Bir tek o mu konuşsun yani?
Abicim bir şey söyleyeceğim. Bugün
O zaman yapalım, Emre Bol Show yapalım. Devam etsin burada.
yok yok şimdi bir şey konuşmayalım. Biz şu 17 Mayıs'ı bugün biz neyi konuşacaktık? Galatasaray'a gittik, onu yapacaktık. Güzel bir gün anlatacaktık. Nereden nereye geldin?
Ya işte manasız bir şey.
Yani 1959 tamam nereden çıktı yani? Abi Galatasaray'ın hiçbir kupası tesadüf değil.
Ya.
Galatasaray onlara göre tesadüftür olabilir. Emre'ye göre veriyor. Galatasaray söke söke o kupayı aldı. Söke söke aldı. Rüyasında göremeyeceği bir kupa başka takımların Galatasaray'ın müzesinde.
Evet abi.
Bu ayrı bir konu. 1959 öncesi ayrı bir konu. Onu da tartışabiliriz başka bir konuda. Ama şimdi karşılıklı oradan girip birbirinize bunu söylemeniz de yani hop hop oradan hiçbir şey anlaşılmadı. Sen bir şey anladın mı?
Ya niye? Abi niye bağırarak konuşuyor?
ya bunlar oluyor.
Ben onu anlamıyorum.
Programlarda gerginlik geçen ben de yaşadım 2-3 kere. Evren abi de oluyor.
Ya oluyor, biz de yaptık ya.
Bunlar yaşanıyor.
Ya masalara vurmalar, hadi lan oradan bilmem ne, çoluk çocuk.
Ben de yaşadım. Oluyor. Hayır. Ya oluyor.
Ne çoluk çocuk?
Bunlar normal.
Çoluk çocuksam gelmek çalışma burada kardeşim ya.
<laughs> Hayır.
Kimsenin zorla burada tutmuyor.
Hayır. Şimdi bunlar bak şimdi sevgili Bışar.
Hakkını veriyor muyuz? Veriyoruz. Ne konuşuyorsun ya?
Sevgili Bışar.
Manasız terbiyesiz terbiyesiz hareketler. Kaç
Ya
Şimdi sevgili Bışar bak geç.
yaşında adam ya? Bak bu klasik.
abi bunlar doğru şeyler değil.
Bak ben Emre Bol'da 2 yıldır 3 yıldır yayın yapıyorum. Klasik onun taktiği. O sesini gür çıkarttırarak, bağırarak, baskı kurarak izleyici karşısında haklıymış gibi bir pozisyon. Ben bunları yemem. Ben onunla beraber bunları yapmışım.
Olmaz olmaz.
Bu operasyonları ben yemem, bana yapamaz. Sonra konuşmaya başlayınca yine dinlemiyor, konuşuyor.
Ya
O zaman ne yapacağız?
burada mı abi, burada mı? Gitti mi?
Bilmiyorum ne yap.
Bir
Ya
Bir baksana bir baksana kardeşim.
baksana.
siz kimse bakmasın. Geliyorsa gelir buraya, profesyonel olacak.
Ya gel.
Ben ona edinlerimi yerine getirmişsem o da buraya gelecek, işini yapacak. Hayır yapmıyorum, ona göre hareket ederiz. Burası Dingo'nun ahırı değil. Seyirciye saygısızlık. 1000 küsür insan burada onu izliyor. Biz üzerimize düşeni yapmış mıyız Evren abi?
Ya tamam ben de o en azından ekibimiz bizim diye şey yapmak istemem. Bu profesyonellik o ayrı konu. Anlaşırsın anlaşamazsın.
O ayrı.
Ben ama yani o ayrı bir konu.
Gelip işini yapacak abi. Gelip işine saygı duyacak. Ne demek öyle bir şey ya? Ne demek yani? Lafa gelince 30 yıllık gazeteciyim. 30 yıllık hangi TRT'yi terk et hadi. TRT'de programını terk et hadi. Yap bu hareketleri. Yap. Hadi yap.
Televizyonda olmaz.
Niye televizyon olmaz? Burası ciddiyetsiz bir yer o zaman.
Yok alakası yok.
Buradaki seyirci ciddiyetsiz bir yer.
Şimdi YouTube'da biraz daha böyle rahat ortam ya.
Öyle bir şey var mı? Oralara masalara vurup vurup buraya racon kesip gitmek. Mafya mısın sen ya?
Olmaz. Doğru. O da onun zaten ben bak şimdi.
30 yıllık gazeteciysen 30 yıllık gazeteci gibi davran abi.
Sevgili Bışar, sevgili Bışar, bazen insanın böyle şirazesi kayıyor, şey oluyor belli bir zamandan sonra yani kendi otokontrolünü sağlayamıyor.
Okan abi.
Ben de yaşıyorum bazen.
Sen benim ne kadar yoğun bir adam olduğumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum haklısın ama sen de haklısın.
Günlük hayatta ben anam ağlıyor. Bir kere kere enerjim düşük.
Yok hiçbir zaman enerjin düşük, saygısızlık da yapmadın.
Bir kere terbiyesizlik.
Yok Allah var.
Bak ekranda ben açık konuşayım arkadaşlar.
Ne içeride?
Böyle daha şey gibi durabilirim, ne bileyim küstah bile görünebilirim. Keşke görünmesem.
Ama yani dışarıda Allah aşkına bir kere ben size saygısızlık yapmış mıyımdır abi ya?
Yok yok, Allah var yapmadın.
Yok yok.
Yani nasıl bir adam olduğumu siz beni çok iyi biliyorsunuz yani.
Yok yok yapmadın, Allah var yapmadın.
Ve hep mütevazi davranmaya çalışıyorum.
Yani ben görmedim, ben yaşamadım, bana yapmadın.
Ama benim hassas olduğum nokta ne? Bak burada bir abi burada izleyicilerimiz var bizim.
Yaklaşık 4-5 aydır tanıyorum seni. Hiçbir zaman saygısı, her zaman abim, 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 her zaman abi, abi, abi.
Bu programı bu kanal abi ayda, bak bu kanal ayda 5 milyon insan izliyor.
Hiçbir zaman
5 milyon insana sen masaları vura vura yayını terk edeceksin. Hadi TRT'de terk et. Terk et, ben de göreyim diyeyim ki terk etti. Özür dilerim bak. Hadi TRT'de terk et abi. Yarın yap. TRT'de hiç mi fikir ayrılığın olmuyor? Hadi yap abi. Yap ben de göreyim diyeyim ki ya yapıyormuş.
oluyor.
Ha sen ama burayı hafife alıp, orayı ciddiye alıp, oradaki izleyici değerli, buradaki izleyici gariban. Garibansa biz garibanlar olarak devam ederiz yolumuza. Hiç sıkıntı yok. Çok bağıran çok haklı değil. Bak bunu söyleyeyim.
Evet.
Çok bağıran çok haklı olmuyor. Zaten bir insanın kelime hazinesi bittiği yerde. Bak Cumhurbaşkanımız ne dedi Davos'ta hatırlarsanız? Hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Çıktı dedi ki ey Perez dedi. Senin sesin çok yüksek çıkıyor. Sesinin yüksek çıkması içine düştüğün suçluluk psikolojisi gereği. Benim sesim yüksek çıkmayacak dedi.